Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Yepyeni PUBG Mobile Lite videosu karşınızdayım. Ne haber, nasılsınız? Siz umarım keyifler yerindedir. Video geçmeden önce bu videoyu bir like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tıklamayı unutmayın. Bu sizin bana vereceği en büyük destek olun. Bugün sizlerle iki tane şeyden bahsedeceğim. Bir ilk önce şu yeni gelen Lucky Spin'e bakacağız. Daha diğer çark gitmeden, yani bugün gidecek, yarından sonra bu Lucky Spin bu neydi? Bu çark olmayacak arkadaşlar. Bunun ismini unuttum lan. Bu da bugünden itibaren geldi. Gelecek ayın 6'sına kadar vakti var bunun. Hızlıca şunu inceleyelim. Sonra da bir konumuz var, ona geçeceğiz. İlk önce şöyle aslan zırhı kafası var. Yani güzel bir kullanılır değil ama güzel bir. Şu kaskı ben daha önce, yani gelecek olan Vina Pass'larda göstermiştim. Aslan zırhı başladım. Ama bu kask güzelmiş. Güzeldi. Ya hala da güzel. Şöyle ağaç desenimiz var. Bunu da göstermiştim ben. Bu uçakta gelmiş. Şöyle bir aslan zırhı seti var. Oy oğlum. Şu arkadaki pelerin gibi bir şey olmasa bence daha güzel olurdu. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Abi o arkadaki pelerin gibi bir şey olmasa var bir efsane olur. Yani dururdu. Yani daha kullanışlı olurdu. Şöyle bir çantamız var. Yani bunu da göstermiştim sanki, yanlış hatırlamıyorsam. Aslan zırhı çantası. Yani çantayı çok fazla beğenmedim. Bir de şöyle bir başlık daha var. Maske miydi lan o? Hani maske sanırım, bir dakika. Şu kaskı bana illa çıkartacaksın değil mi? Şöyle bakalım, maske sanırım. Evet, maskeymiş. Uy, maske de güzelmiş. Tatlı bir maske. Yani bu çarkta bu kadardı. Siz bu çark hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirsiniz. Siz açtınız mı? Açmadınız mı? Yorumlarda belirtirsiniz. Bir dakika, şu kaskı ben alayım tekrardan. Buydu değil mi? Galiba evet buydu. Gelelim güncelleme ile bir konumuz var. Yani şöyle bir söylenti var. 10 Mayıs'ta güncelleme gelecek diye bir söylenti var. Emin değilim ama gelme ihtimali de var. Çünkü bir destek bölümünden ben şöyle bir hileci var, siz niye düzeltmiyor falan öyle bir şey yazmıştım. En sonunda bir mesaj geldi. Bayağı bir uzun mesaj. O mesaj gözüküyor, benim ümidim arttı. Yani daha da umutlandım desek doğru olur. Çünkü oyunun düzeleceğine dair. Biliyorsunuz ki bir ara siz bilmiyorum duydunuz mu, ben duymuştum. Bayağı bir hileci ban yemişti, yani azaltılmıştı.
Ben öylesi söylenti olduğunu sanıyordum ama şurada gelen bir yorumda öyle söylenti olmadığını gösterdiler. Şöyle ilk baştan ben okuyacağım. Merhaba, adil oyun ortamı sağlanmasının PlayerUnknown's Battlegrounds Mobile Lite üzerinde en çok istediğim konulardan birisi olduğunu ve hile veya diğer etik olmayan uygulamalar tüm enerjimizle mücadele ettiğimizi bilmenizi isteriz. Oyundaki herhangi bir kural ihlale karşı politikamızın doğrultusunda doğrudan cezalar verdiğimizi teyin ederiz diye bir var. Devamı da var. İyice dinleyin. Hile önlem sistemi temiz bir oyun oynama sürdürmek için tasarlanmıştır ve tüm oyuncular için eşit olarak geçerlidir. Hile yapanlar toplumumuzun neler hissettirdiğini anlıyoruz ve onları ortadan kaldırmak için elimizden gelen en iyisini yapacağınızı konusunda seni temin etmek istiyoruz. Tüm hilecileri tamamen ortadan kaldırma basit bir mesele olmasa da ekibimiz halihazırda bu hilecileri önemli ölçüden azaltmaya başardı. Hileciler oyun atmosferi etkilemesini önlemek ve oyuncuların olumsuz etkilerden korumak için yoğun çaba sarf etmeye devam ediyoruz. Hile karşıtı sistemimiz sürekli gelişiyor ve en kısa sürede adil oyunu ortamı mükemmel bir hale getireceğimize seni temin ederiz. Ayrıca oyun sırasında bildir butonunu tıklayarak hileciyi direkt olarak rapor edebilirsin. Birlikte tüm hileciyi ortadan kaldırabileceğinize eminiz. Saygılarla Seda, PlayerUnknown's Battlegrounds Mobile Lite müşteri desteği. Yani görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, siz oynadıkça hileci kaçtınız, onlar bildir butonuyla rapor edin. Burada da yazılmıştı zaten tümcece halihazırda bu hileci önemli ama burada da yazılı ekibimizle halihazırda bu hileci önemli ölçüde azaltmaya başardı. Yani ben bir şöyle söylenti duymuştum. Daha önce de söyledim. Çoğu yani bayağı bir hile kullanan arkadaşlar ban yemişti. Yani bu da buradan doğrulanmış oldu. Ekibimiz halihazırda bu hilecileri önemli ölçüde azaltmaya başardı. Yani bundan sonra da bu devam ediyorlar, yani çalışıyorlar. Benim umudum arttı. Umarım daha da devam ederler, düzeltirler en kısa zamanda. Umarım şu 10 Mayıs'ta gelecek olan güncelleme de bilgisi de doğrudur. Umarım gelir de düzeltirler. Yani direkt düzeltmese de yavaş düzeltmeye başlarlar muhtemelen. Burada okuduğum şeylere göre, sizlere karşında okuduğum şeylere göre düzelteceğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumda da belirtirsiniz. Bir de yarın bir ayrıca sizden bir yani yorum, yani destek isteyeceğim, yani sizlerin fikirlerini isteyeceğim bir video gelecek. Orada da sizlerin fikirlerini belirtirseniz sevinirim. Bu video bu kadardı. Umarım ve videomu beğenmişsinizdir. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.